Bu yolları
Evet! İşte bu! Çok sevindim.
Biraz hastalığımdan dolayı o gün tedirgindim ama çok güzeldi, keyifliydi yani. Murat Boz hariç diğer 3 jüri üyesi döndü. Tamamen orada içimden gelerek karar verdim ve Ebru Gündeş'i seçtim. Çok da mutluyum.
Çingenem çingenem kara gözlü çingenem.
Çok güzel geçti. İyi hissediyorum. İnşallah hedeflediğim başarıya ulaşırım.
Hak edenin kazanacağını düşünüyorum. Umarım çok iyi yerlere geliriz hepimiz.
Yani bu tur için çok sevdiğim arkadaşlarım birlikte sahneye çıkacağız. Yani hepimiz için inşallah en güzeli olur.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Artık düellolara başlıyoruz. Heyecan var mı? Nasıl hissediyorsunuz? Bu nasıl bir eşleşmedir? Sizi görünce ilk aklıma o geldi.
Güçlü bir eşleşme oldu.
Sen neler söylemek istersin?
Gayet başarılı bir performans sergileyeceğimizi düşünüyorum.
Bol şans diliyorum arkadaşlar. İyi sahneler.
Sağ olun.
Görüşürüz. Ve sırada Ebru Gündeş'in takımından alkışlarınızla Gökhan, Batuhan ve Recep geliyor.
Hep aynı hikaye. Ağır düşünce aşka. Her ayrılık aynı. Yalnız kişiler başka. Geçer geçer, daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka, aşka, aşka vurgunum ben. Geçer geçer, daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka, Aşka, aşka vurgunum ben. Geçer geçer daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka, aşka, aşka vurgunum ben. Geçer geçer daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka. Aşka, aşka.
Bravo.
Tebrikler.
Üç tane pırıl pırıl adam.
Vallahi beynim yandı.
Yani herkes kendi nakaratına, kendi imzasını attı.
Gerçekten de.
Hani bir şey daha var mı dedik. Herkes sıra sıra verdi. Harikaydınız. Çok iyiydiniz. Tebrik ederim.
Vallahi evet.
Teşekkür ederiz.
Bayıldık.
Sağ olun.
Ben kocaman alkış istiyorum size. Yani hakikaten çok güzel sesleri var. Çok da kolay çalıştık. Ne olur Oya gelir misin beni? Ne olursun yalnız bırakma çünkü hakikaten bazılarıyla ilgili karma karışıktım.
Öyle ama.
İşte bu öyle bir karma karışıklık maalesef.
Evet.
Evet, bu tam bir %33, 33, 33 eşleşmesi.
Vallahi öyle, çok enteresan.
Biri 34 olacak yani.
Evet. Şu anda daha iyi diye bir şey seçmiyor. Şu anda ne yapacağım diye konuşuyor.
Bizim duygusallığımız çok daha başka Batuhan'la.
En yakın arkadaşım.
Vallahi.
Sen çıkabilirsin.
2+1 oldum.
Harika harika. Zaten burada böyle bir şey oluyor ya. Bizim yarışmacılar da acayip iyi arkadaş olmuş herkes.
Evet, evet.
Evet. Önemli bir yer yani.
Bir kere her şeyden evvel şunu söyleyeyim. Üçünüz de belli yerlere geleceksiniz. Bu çok net. Sesler pırıl pırıl. Beste yapan arkadaşlarımız var aralarında. Bundan sonrasında bence çok güzel sahnelere de imza atacaksınız. Kendi işlerinizi de yapacaksınız. Bundan eminim. Çünkü bomba gibi sesler ya.
Değil mi?
Sana söyleyeyim ya, üçlü bir grup için acayip kuvvetliler. Yani çünkü bazen bir şey olabiliyor üçlü gruplarda. Yani hadi birisi ayıp daha falan diyorsun ama ya üçü de acayip ya.
Birbirinden iyi değil mi?
Dediği yani çok o kadar doğru ki herkes kendi meyanında darmadağın etti, bıraktı ortalığı yani.
Evet. İyi ki beraberdik. Allah yolunuzu açık etsin. Her şey gönlünüzce olsun. Ve eminim ki gerçekten bundan sonrasında sizlerin başarısını da seyredeceğim. Ben buna eminim. Her yarışmacıma söylediğim gibi elimden gelen destek ne varsa her zaman arkanızdayım. Bunu bilmenizi isterim. O Ses Türkiye'de yoluma Batuhan'la devam etmek istiyorum.
Ebru Gündeş yoluna Batuhan'la devam ediyor. Tebrik ediyoruz.
Gökhan ve Recep'in yolu açık olsun. Recep'in bana sözü var.
Tebrik ediyorum.
Besteleri dinleyeceğim. Ve senin de uygun gördüğün, kendimin de sevdiğim şarkılardan okumak istiyorum senden bunu.
Çok teşekkür ederim.
Hepsini dinlemek istiyorum. Gökhan'a da elimden gelen ne varsa bundan sonrası için yardımcı olmak isterim.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonrası arkadaşlarıma.